Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Yunan gazetesinden skandal çağrı, Amerika Birleşik Devletleri donanması Kürt devleti kursun. Yunanistan'da yayın yapan Pentapostagma gazetesinde skandal bir analiz yayımlandı. Suriye'nin kuzeyinde bir Kürt devletinin kurulması senaryolarının ele alındığı yazıda, şu an şartların uygun olduğu ileri sürüldü. Rus Deniz Kuvvetleri'nden emekli bir subayın Akdeniz'deki Rus ve Amerika Birleşik Devletleri donanmalarını karşılaştırdığı analizine atıf yapan Pentapostagma, savaş gücü üstünlüğünün tamamen batıda olduğunu iddia etti. Doğu Akdeniz'de toplam dört uçak gemisi, helikopter gemisi, yüz yirmi savaş gemisi ve onlarca nükleer denizaltıdan oluşan eşi benzeri görülmemiş bir deniz gücü toplandı. Denilen haberde, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki uçak gemisi taarruz grubu, resmi olarak caydırıcılık faaliyeti yürütse de gayri resmi olarak Türkiye, İran ve Rusya'ya karşı güç gösterisi rolüyle görevliler İfadelerine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri gemilerinin bölgedeki İngiliz, Fransız ve Yunan savaş gemileri ve denizaltılarıyla birlikte her türlü düşmana karşı müthiş bir saldırı gücü oluşturduğu ileri sürülen haber, şu ifadeler kullanıldı: A B D İsrail planlarında, Amerikan donanmasının desteğiyle Suriye'de bir Kürt devleti kurulması yönünde senaryolar var. Aslında böyle bir şeyi görmek mantıklı olurdu, özellikle de bu devasa deniz gücünün bir araya gelmesiyle. Emekli Deniz Subayı Sergey İşenko, Svressa, Rus sitesindeki analizinde Rusya'nın Akdeniz'deki donanma varlığını azaltmasını eleştiriyordu. Suriye'nin Tartus limanında konuştuğu Rus savaş gemilerinin üst üste bakım ve onarım faaliyetleri için Akdeniz'i terk ettiğini, yerine herhangi bir gemide gönderilmediğini belirten Rus uzman, bu nedenle Rus Akdeniz filosu, NATO uçak gemilerinin harekete geçmesini çaresizce izliyor, demişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.